gelmek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adaletine tamam. Tamam komutanım anlaşılır. Geliyorlar mı? Gel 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 bir şey yapmayacağız gel. Tamam, tamam. Ben çevirdiklerim diliyorum. Şeyde şey değil. Hayır. <laughs> <laughs> Baba da eki on beni buraya getirmişlerdi Ali. Hani, Baba da geldi dedi onu bana verin. Dedi vermiyoruz artık biz almışız bizimdir bizimle kalacak. Babam da kızıyor diyor olmuyor <laughs> ver. Bunlar da babamı diyorlar. Gördün mü sen? Evet yüzünü hepsi mahvetmişlerdi. babamın yüzünü. Bilen diyor Hazreti Muhammed kur bana kurban olsun. Bir de dine dine küfre diyorlar. Ben dedim ben dinimi seviyorum dedi. Dedi, dedi verirsen Muhammed'e gidersin. Bir tanesi bana niye seviyor. Hayır evlere gidiyor diyor fakir evlerden çalıyor diyor telefon, telefonları. Çarıyordu. Gördün mü? Ben gördüm. Ben diyordum niye çalıyorsun? Bu kadaha günah, günahdır dinlemiyor hırsızlık yapıyordu. O kadar insan bir tane yaşlı dahi vardı. Onu takip ediyordu. Gitmişlerdi o evi yağmışlardı. İcadi diyordu siz yağmayın. Dizi yani insan diyor. Keşke keşke ben ölseydim bu günleri gülmezse. Niye? Bunların yaptığı şeyleri. Mesel yaptığı halkın evini mahvetti. Dihak istemişsin biz şehre girelim. Şimdi halk bize ihanetçi çokmu? diyor destek vermemiş. E halk sana vermiyor. Sen, sen yaptığın şey doğru değildir. Halkın eşyalarına giriyorsun. Duvarı kırıyorsa evleri yıkıyorsun. Bunu kim kabul edecek? Bilmiyorum da epey de artık o biz abla geçen gün çıktılar. Onlarla beraber Bir gün dedi biz çıkacağız bundan iki ay önce. Bir hafta bize duvar kırdılar. Biz de bir kelimeyi söylemişiz. Niye kaldın? Ben ev, evlerin kapıları kırıyordu abi. Hepsine gidiyor, evi damadağım ediyordular. Sonra o komşular hep çoğunluklarını yapmışlar. Ben de bir daha kalayım, eve sahip çıkayım. Ondan sonra kaldım, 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 kaldım. 18-19 suka geldiler. dediler sen burada çıkacaksın, biz bu evin duvarını kıracağız. Tamam, He. hadi götürün. Lan dediler, dedi çıktığın an yani yürürsen seni, hanımı, çocuğunu öldürür sığarız arkada. Ben adam kork ya korkuyordu ha işi niye yalan atayım? Kakayım diyeyim valla. Ne yaptılar da? Ne iş Ya mesela bize diyor diyor torba doldurun. Torba dolduruyorduk. Mesela bize diyor diyor gidin bu kapıyı açın. Bakın içinde tüp falan, erzak falan varsa toplayın getirin. Tabii üstümüze mesela yetkili biri olur. Yani böyle